Merhabalar. Bugün sizlere çok kişi tarafından merak edilen bir ağrı tedavi yöntemi konusunda bahsetmek istiyorum. Omurilik pilleri. Omuriliğimiz bildiğim, hepimizin bildiği gibi kafamızın hemen altında, yani kafa tabanı dediğimiz bölgeden başlayıp kuyruk sokumumuza kadar uzanan sinir sistemimizin en önemli parçası, en önemli ara kontrol merkezlerinden birini oluşturur. Omurilik her türlü sinirsel uyarının iletiminde elektriksel bir rol alır ve ağrı kontrolünde de aslında son derece önemli bir role sahiptir ve çoğu uyaranı biz ağrı olarak algılamayız çünkü omurilik bunu kendiliğinden durdurur ve beynimiz tarafından ağrı algılanmasını ortadan kaldırır. Ancak uyaran çok şiddetli olduğunda ya da çok uzun sürdüğünde omuriliğin bu kontrolü ortadan kalkar ve artık dayanılmaz, kontrol edilemeyen ağrılar ortaya çıkar. Bu ağrıların kontrolünde elbette ki pek çok tedavi yöntemi kullanılmaktadır. Onun içinde omurilik pilleri veya omurilik stimülatörleri dediğimiz tedavi hiçbir zaman ağrının kontrolünde ilk seçenek değildir ve olmamalıdır zaten. Uygulandığı yer adından da anlaşıldığı gibi omuriliktir. Biraz şu isim konusuna değinmek istiyorum, pil konusuna. Bunlar aslında pil falan değiller. Bunlar vücuda yerleştirilebilen küçük bilgisayarlardan oluşan stimülatörler, stimülatör cihazları. Pil kısmı da tüm cihazlarda olduğu gibi bunların enerji ihtiyacını sağlayan bataryaları. Ülkemizde ilk kullanıma giren pil kalp pili oldu ve belki de biraz hastaların gözünde daha sempatik, sevimli göstermek adına pil deyimini yerleştirmiş olduk geçen zaman içerisinde. Onun için de o günden bugüne hastalarımız arasında omurilik pilleri yaygın olarak kabul gördü. Ama tekrar söylüyorum, bunlar piller değiller. Bunlar vücuda yerleştirilen küçük bilgisayar parçaları. Kimlere uygulanabilir? Bu önemli. Aslında pek çok hastaya uygulanma şansına sahip. Ama özellikle ağrı kontrolünde defalarca belinden, omurgasından ameliyat olmuş ve ağrıları geçmeyen hastalar en önemli ağrı grubunu oluşturur. Bunun yanında kimler var? Önemli damar hastalıkları. Bunlar tıkayıcı damar hastalıkları dediğimiz Buerger hastalığı, Raynaud hastalığı gibi bacaklarda dolaşım bozukluğuna bağlı ağrılara neden olan durumların ağrısının kontrolünde son derece etkili bir yöntemdir. Toplumumuzda oldukça sık görülen şeker hastalığı eninde sonunda sinirlerde harabiyete ve ağrıya neden olur. Yani diyabetik nöropatilerde son derece etkili bir ağrı kontrol yöntemidir. Sinirlerin doğrudan hasar gördüğü hastalıklarda da ağrı kontrolünde son derece etkili bir yöntemdir. Bir de hastalarımız arasında aslında yaşayanın bildiği ama başkaları tarafından bilinmeyen bir ağrı tipi daha var. Bu da hayalet ağrılar. Herhangi bir nedenle kolunu veya bacağını kaybetmiş, uzuv kaybına uğramış hastalarda sanki bu bacak yerindeymiş gibi şiddetli ağrı yaşayan hastalar vardır. İşte bunlarda da omurilik stimülatörleri son derece etkili Ağrı kontrol yöntemini sağlayabilirler. Bir de ağrı kontrolü dışında tedavi edici özelliğinden de bahsetmekte yarar var. Özellikle bu tıkayıcı damar hastalıkları demiştim. Buerger, Raynaud veya diyabetik nöropatiler gibi. Bunlarda da omurilik düzeyinden kan damarlarını genişletici sinyaller göndererek bölgenin kan akımını iyileştirerek hastanın bacağını veya uzvunu kaybetmesine neden olacak düzeye erişmeden tedavisini sağlama şansını da bu sistemler sahiptir. Kimlerde uygulanabileceğini konuştuk ama ilk seçenek olmadığını tekrar vurgulamak istiyorum. Nasıl yapılabilir? Bu tedavi nasıl uygulanır? Biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Bu tedavi iki aşamada gerçekleştirilir ve her zaman için ameliyathane şartlarında ve hastanede yapılması gereken bir tedavidir. Stimülatörler iki parçadan oluşur. Birincisi elektrot kısmı, diğeri de stimülasyonu sağlayan bilgisayarın bulunduğu jeneratör kısmı. İlk plan cihazın hastanın ağrılarını geçirmekte veya şikayetlerini geçirmekte etkili olup olmayacağının tespit edileceği test aşamasıdır. Bu aşama için hasta ameliyat olacak gibi hazırlanır. Yine ameliyathanede ameliyat masasında yüzü koyun olarak yatar. Bölgenin lokal anestezisi yapılır ve sadece işlem lokal anestezi altında gerçekleştirilir. Çünkü hastayla iletişim bu test aşamasının en önemli kısmını oluşturur. Elektrot dediğimiz ince teller olması gereken yere yerleştirildiğinde çalıştırılır. Çalıştırıldığında hasta farklı bir his duyar. Bu genellikle bir elektriklenme, kas seyirmesi olabilir. Bunların arkasından hastanın bunu hangi vücut bölgesinde ve nasıl istediğini, hissettiğini tarif etmesi bizim için son derece önemlidir. Hedefimiz nedir? Hedefimiz aslında hastanın ağrı duyduğu bütün bölgelerde bu titreşim veya seyirme veya elektriklenme gibi hissin örtüşmesidir. Hasta bunu net olarak tariflediğinde artık telleri sabitleriz. Tellerin bir ucu dışarıda kalacak şekilde hastanın pansumanlarını kapatırız ve hastanın test sürecini başlatırız. Test sürecinde hasta geçici bir pile bağlanır, pil programlanır ve hasta evine gönderilir. Hastayı evine göndermek son derece önemlidir. Çünkü hastayı günlük yaşamından koparmak değil, günlük yaşamında yaptığı, yapmak istediği veya yapmak zorunda olduğu her türlü aktivitesini yapabilmesi ve bunları ağrısız yapabilmesi esastır. Onun için de hastayı günlük yaşamından kesinlikle koparmamak gerekir. Tek bir kısıtlamamız var. Test süresi boyunca hasta kesinlikle banyo yapmamalıdır. Enfeksiyon riski nedeniyle. Test süreci ne kadar sürer? Bu süre iki ila dört hafta arasında aslında değişebilir. Özellikle sıcak mevsimlerde biraz daha kısa tutmakta yarar var. Çünkü enfeksiyon bu işlem sırasında en korktuğumuz yan etkilerden birini oluşturur. Beklentimiz veya hastanın beklentisi bu test sürecinde ne olmalı? Bu da çok önemli. Çünkü hepimiz istiyoruz ki bir tedavi yöntemi uygulansın ve tüm ağrılarımız bir anda geçsin. Ama böyle bir şey söz konusu değil. Yine omurilik stimülatörleri için de böyle bir şey söz konusu değil. Hedefimiz test süreci boyunca hastanın ağrı şikayetlerinin yüzde elli azalması sistemin başarılı olduğunun ve daha da başarılı olacağının bir göstergesi olarak kabul edilir. Hasta ve hekiminin yüzde elli ağrı azalmasını teyit etmesi ikinci aşamaya geçilmesi için yeterlidir. İkinci aşama sırasında Lokal anestezi, hastaya uyku verici ilaçlar veya tamamen genel anestezi altında da ikinci aşama gerçekleştirilebilir. İkinci aşamada vücudun karın ön bölgesinde veya bel bölgesinde yaklaşık iki ila dört santimetrelik bir cilt kesisi yapılıp cildin altında stimülatörü yerleştirmek için küçük bir cep oluşturulur. Arkasından daha önceki seansta yerleştirilen kablolar veya teller cilt altından buraya taşınır ve stimülatörle bağlanır. Ardından stimülatör sisteminin çalışmasının testleri yapılır. Sorunsuz çalıştığı görüldükten sonra açılan o iki dört santimetrelik kesi uygun şekilde dikilerek kapatılır. Böylelikle işlem tamamlanmıştır. Hasta odasında izlem altına alınır. Bu izlem sırasında hastanın stimülatör cihazı hastanın ağrısına uygun şekilde programlanır ve aktive edilir. Bu piller konusunda hastalarımızın bilmesini istediğim önemli bir şey de bunların iki ayrı tipinin olduğudur. Birisi bataryalarından dolayı bu farklılık gelir. Şarj edilebilirler ve şarj edilemeyenler. Şarj edilemeyen pillerin ömürleri kısadır. Şarj edilebilir pillerin ise ömürleri son derece uzundur. Eğer şarj edilebilir bir pil hastaya uygulandıysa cihazı nasıl şarj edeceği, nasıl kumanda edeceği, nasıl kapatıp açacağı konusunda bir eğitim verildikten sonra hasta genellikle aynı gün evine gönderilir. Yine dikişler alınıncaya kadar bir banyo yasağı dışında herhangi bir kısıtlama hasta için söz konusu değildir. Genellikle ağrıları daha işlemin tamamlanmasından itibaren yüzde elliden fazla iyileşen hastalarda test sürecinin tamamlanmasından itibaren kalıcı pile geçtikten sonra iyileşme oranının çok daha yüksek düzeylere çıktığını da görmekteyiz. Yine aynı şekilde bazı hastalarda çok kısa bir zaman içerisinde ağrının tamamen ortadan kalktığını da saptamak mümkün. Bu sistemler konusunda hastaların merak ettiği bir konu, bize bunun yerleştirilmesi zarar verir mi? Aslında bu sistemin en büyük veya en kötü sonucu sistemin yarar göstermemesidir. Yani hastanın ağrılarının geçmemesidir. Zaten bunu ortaya koymak için öncelikle test sürecini mutlaka gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında ciddi bir yan etkiyle karşılaşma şansımız yok. Yine enfeksiyon önemli bir problem olabilir. Bunun için de maksimum ameliyathane koşulları ve steriliteye dikkat ettiğimiz koşullarda bununla karşılaşma şansımız da son derece düşük olacaktır. Yine pillerle ilgili hastaların çok merak ettiği bir şey daha var. Bu pillerin belirli bir süre ömrü var mı? Ne kadar da değiştirilmeleri gerekiyor? Eskiden bu süre çok kısaydı. Tıpkı cep telefonu bataryalarında olduğu gibi teknolojinin gelişmesiyle beraber ömür de uzadı. Öncelikle bir iki yıl geçerli olan bu ömür süreleri şimdi neredeyse on beş yıl civarında bir süreyi garanti eder hale geldi. Yine pil konusunda hastaların merak ettiği başka bir konuda pil yerleştirildikten sonra herhangi bir nedenle M R çektirmem gerekirse M R çekimi yaptırabilir miyim? Bunu da çok merak ediyor hastalar ve hakikaten de M R çekimi gerekebilir.
Eski teknoloji kullanılırken hastaya biz herhangi bir şekilde omurilik stimülatörü yerleştirilmişse kesinlikle M R çektiremeyeceğini net bir şekilde söylüyorduk. Ama artık kullandığımız tüm cihazlar, teller, stimülatörlerin hepsi M R uyumlu. Bu nedenle hastaya stimülatör uygulanması herhangi bir şekilde M R çekimine engel değil. Kimlere uygulanamaz? Bu da önemli. Kanser hastalarının ağrılarının kontrolünde omurilik pilleri kullanılmamalıdır aslında. Yine gebelerde, hamilelerde omurilik pilleri tercih edilmemelidir. Ama en önemli kullanılmama ya yerleştirilmeme nedeni hastanın psikolojik olarak bu sistemi kullanmaya uygun olmamasıdır. Bunların kontrollerini yaptıktan sonra çok yaygın bir kullanım olanağına sahiptir ve gerçekten büyük bir çaresizlik içinde yaşayan hastalarda son derece etkili, güçlü ve önemli bir ağrı kesici çaresini sağlamaktadır. Son olarak bir kez daha vurgulamak isterim. Pek çok defa ameliyat geçiren, pek çok farklı tedavi yöntemini uygulayan, ağrılarına bir türlü çare bulamayan hastalar asla yalnız değiller, çaresiz değiller. Sonuçta ağrı stimülatörleriyle veya omurilik stimülatörleriyle pek çok ağrıyı net bir şekilde kontrol etmek mümkün. Tüm hastalarımıza sağlıklı, ağrısız günler diliyorum.